Go Uzakdoğu kökenli bir strateji oyunu. Çok eski bir oyun. Ne zaman ortaya çıktığı tam olarak bilinmiyor ama söylentilere göre milattan önce iki binli yıllarda Çin'de ortaya çıkmış. Oradan Kore'ye ve Japonya'ya geçmiş ve Japonya'da oyun oldukça gelişmiş. Japon İmparatorluğu'nun huzurunda saray oyunları oynanmış. Tarihe geçen ünvan maçları e, sergilenmiş ve daha sonra oyun Batı'ya Japonya üzerinden gelmiş. Oyun e, açık bilgili bir oyun. Şans öğesi içermiyor. Siyah beyaz taşlarla bir oyun tahtası üzerinde sırayla oynanıyor. Oyunun amacı en geniş alanı kontrol etmek. Oyun bittiğinde iki tarafın esir ettiği taşlar ve ele geçirdiği puanların toplamı hesaplanıyor ve kazanan oyuncu galip gelmiş sayılıyor. Bugün Türkiye'de oyun çok az bilinse de Uzak Doğu'da çok yaygın. Kore'de yirmi dört saat Go oyunu üzerine yayın yapan televizyon kanalları var. Go üzerine eğitim veren dört yıllık fakülteler var. Uzak Doğulu profesyonel oyuncular hayatlarını Go'ya adıyorlar ve zirvedeki isimler yılda birkaç milyon dolara varan gelirler elde edebiliyorlar. Batı oyunla çok daha yeni tanışmış olsa da popüler kültürde oyunun yer almasıyla, internetin sağladığı bir takım olanaklarla oyun daha fazla bilinirlik kazanmış durumda ve daha fazla insan tarafından oynanıyor. Özetleyecek olursak Go'nun siyah beyaz taşlarla bir oyun tahtası üzerinde oynanan klasik bir strateji oyunu olduğunu söyleyebiliriz.